Günaydın, günaydın. Bugünün hediyeleri, armağanları nelerdir diyoruz. Mısır'da Hurghada'dan size canlı yayın açıyoruz. Evet, sizi de Mısır'a getirdim benimle beraber. Kendini sabote etmeyi bırak ve ilahi gücünü hatırla. Bugünkü başlığımız bu. Kendini sabote etmeyi bırak ve ilahi gücünü hatırla. Günaydın, günaydın. Kocaman kucaklıyorum sizi. Şöyle açıyorum, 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 açıyorum. Tamam. Sabah serinliğinde üşümüştüm. Üşürsem tekrar giyerim. Şöyle çıkartayım. Pembenin güzel sevgi enerjisini size iletiyorum. Pembe gözlüklerle dünyaya bakıyorum. Ve bütün o pembenin sevgi enerjisini size iletiyorum. Bir kahve bir latte gidiyorum. Aynur, senin adına da içiyorum. Kendi adıma da. Değişik bir karışım oldu. Evet. Tekrar arkadaşlarımızın sayısı aynı noktaya ulaşınca başlıyorum. Biraz önceki canlı yayında çok debelendik. Yok kahvemiz, yok masamız, yok sandalyemiz, bir türlü yerimi, pozisyonumu bulamamıştım. Şimdi güzel olacak. Evet, şu anda hazırım. Artık odaklanabilirim bak. Birkaç yudum içtikten sonra kendime geldim. Sefamız olsun. Evet. Günlerdir, yıllardır, aylardır hepimizin hayatında bir farkındalık yaratmak ve değişik ruhsal kapılar açmaya çalışıyorum. Ve bazılarınız da bunu gerçekleştirebildiğimi zannediyorum, umuyorum. Öyle geri dönüşler yine geldiler, bana çekiliyorlar. Bana çekiliyorlar. 1000 tane masa var burada, biliyor musunuz? 1000 tane, 1000 tane. O kadar büyük bir yer ki ve her yer, fakat insanlar bana doğru çekiliyor etrafımda. Peki dinlesinler, peki dinlesinler. Şimdi bugün burada sadece konuşmak için değil, hayatımıza yön vermek için buradayız. Hazırsanız başlıyorum. Bugün kendini sabote eden tüm kalıpları kırmaya hazır mısın? Bugün güçlenmek için hazır mısın? O zaman önce çalışanlar bir şey taşıyor. Allah'ım ya sabır, ya sabır, ya sabır, ya sabır. Kendini sabote etmenin 3 sessiz işaretinden bahsediyorum size. Bakın bakalım siz bunlardan hangilerini yapıyorsunuz? Hepsini mi yapıyorsunuz, birini mi yapıyorsunuz?
Evet. Sürekli erteleme. 1. Kendini sabote etmenin 3 sessiz işaretinden ilkini paylaşıyorum. Kendini sürekli erteliyor musun? Erteleme korkunun modern adı arkadaşlar. Erteleme korkunun modern adı. 2. Kendini hep ikinci plana mı atıyorsun? Kendini yok saymak, hayatı sana karşı suç ortaklığına çağırmak. Bunu biliyor musun? Kendini yok saymak. Evet, hayatı sana karşı suç ortaklığına çağırmak demek. Peki, şu anda Türkiye'de saat kaç? Burada kahvaltıyı da kaçırmak istemiyorum. Ben kahvaltıya gideceğim. Karnım acıktı. Üçüncü, başkalarının onayını beklemek. 1. Sürekli erteliyor musun? 2. Kendini hep ikinci plana mı atıyorsun? 3. Başkalarının onayını mı bekliyorsun? Onay bağımlılığı seni zincirler, görünmez bir kafese kilitler. Evet, bunlardan biri sende varsa bugün bunu değiştirmek için bu yayını açtım. Ve içinde neyin savaşını yaşıyorsan o savaş bittiğinde dış dünyan değişir. İçindeki savaşı bitirdiğinde dış dünyan değişir. Hayatındaki en büyük savaş aslında başkalarıyla yaptığın savaşlar değil. Bütün insanlık için söylüyorum bunu. Aslında en büyük savaş içinde kendinle yaptığın savaş. Yapabilir miyim? Yapamaz mıyım? Ya yapamazsam? Yani sürekli içinde bunların tartışmasını yapıyorsun ya, orada savaşıyorsun. Nasıl yapabilirim? Yapabilir miyim? Yapabilir miyim? Yapabilir miyim? Yapamaz mıyım? Nasıl yaparım? Yaparsam ne olur? Yapmazsam ne olur? Evet, içindeki iki sesin var ya, biri seni büyütüyor, biri de seni küçültüyor. Bugün büyüten sesi seçiyoruz. Kalabalıklaştılar arkadaşlar. Gelen iki kişinin yanına 5 kişi daha geldi. Duyuyorsunuz. Evet. Bu bölüm bence çok etkili bir bölüm olacak.
Her şeye rağmen burada savaşarak sizinle bu yayını yapmaya çalışıyorsam gerçekten bunun bir hikmeti olmalı değil mi? Kendi kendinin moralini bozan sesi susturman gerekiyor. Benim de kendi şu anda moralimi bozan sesi susturmam lazım. Sen de senin kendi iç sesine bak bakalım. Üşüyorum, üşüyorum. Kafa sesini değil, kalp sesini öne çıkartman lazım. Kalp sesini lider yapman gerekiyor. İçindeki negatif ses sen değilsin. O ses aslında bütün geçmişin. Kendini sabote eden düşünceler eski yaralarının fısıltılarıdır. Bugün o yaraların patronu bu yayından sonra sen olmalısın. Yaptığımız bu yayından sonra. Evet. Biraz da sınır koymakla ilgili kaderini değiştirebilirsin. Hayatında hayır demeyi öğrenmediğin her yerde kaderin daralıyor çünkü. İnsanlara sınır koyamadığında enerjin tükeniyor, ruhun sönüyor, yolun tıkanıyor. Ve işte o hayırları demeye başladım mı? Binlerce yayın yaptım hayır demeyi öğrenmekle ilgili. Şimdi bu yayınlardan sonra o kadar çok motivasyon konuşması, o kadar çok farkındalık çalışması, o kadar çok meditasyon. Hala hayır demekte zorlanıyorum mu? Ne durumdasın? Hı? Peki bugün kalpten bir karar verebilir misin? Hı? Kendini fark et, ne kadar yapabildiğini gör, ne kadar yapamadığını. Bugün bir kalpten bir karar ver. Artık kendimi tüketen insanlara alan açmıyorum. Yok. Alan yok. Artık kendimi tüketen insanlara alan açmıyorum. Sevgiyle, şefkatle ve kararlılıkla yapıyorum bunu. Artık kendimi tüketen insanlara alan yok. Bir diğer başlık bu konuyla ilgili. Senin rızkın senin cesaretinde saklı. Allah cesur adımları destekler ve onlara yoldaş olur. Cesur adımları olanlara yoldaş olur. Korku rızkı kapatır arkadaşlar. Cesaret rızkı büyütür. Unutmayın bu cümleyi. Korkularımız, endişelerimiz, kaygılarımız Negatif düşüncelerimiz rızkı kapatır. Cesaretimiz rızkı büyütecek olan. Benimle birlikte söyleyeceğim cümleyi tekrar etmeni istiyorum. Ben korkuyla değil, imanla hareket ediyorum. Ben korkuyla değil, imanla hareket ediyorum. Ben korkuyla değil, imanla hareket ediyorum. Ben korkuyla değil, imanla. Bunu içselleştirene kadar benimle birlikte söyle. Ben korkuyla değil, imanla hareket ediyorum. Ben korkuyla değil, imanla hareket ediyorum. Kahvelerimiz karıştı Aynur, enerjilerimiz. Hı? Birbirimize katıldık. Ben korkuyla değil, imanla hareket ediyorum. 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 Kolumdakileri merak edebilirsiniz. Bu benim astrolojik taşlarım. Bunlar da otelin taktığı, otelde olma, otelde kaldığım ve işte yeme içme bandı. Oteller böyle bir uygulama yapıyor. Yani otelin hangi imkanlarına sahipsin diye. Böyle. Benim gözüm takılınca belki siz de merak ettiniz diye. Bunlar ne? Bunlar ne böyle? Peki ne dedik? Allah cesur adımları olanlara yoldaşlık yapar ve biz korkuyla değil imanla hareket ediyoruz. Şimdi size duygusal bir yükleme yapmak istiyorum. Benimle birlikte tekrar eden, ben korkuyla değil imanla hareket ediyorum. Ben korkuyla değil imanla hareket ediyorum. İçselleştirene kadar söylüyorum bunu. Evet. Böyle dolaşıyorlar, bir şey ikramlık. Hı? Meyve sularıyla dolu bir tepside dolaşıyorlar. Allah'ım. Bu da dahil mi? Peki. Gecikme değil, Hazırlık dönemindesin. Hayata geciktiğin fikrinden çık artık. Her ne olduysa oldu. Onu yapmakta geciktim, bunu yapmakta geciktim. Ben bugün yapacaklarımı söyleyeyim mi size? Ben bugün yayın bittikten sonra kahvaltımı edeceğim ve full meditasyonda olacağım. Deniz kenarında ve burada. Telefonlara bakmayacağım. Kesinlikle ne mesajlara bakacağım, ne telefonlara bakacağım. Hiçbir şeye bakmayacağım ve sadece odaklanacağım. Eğer sizin de gün içinde imkanınız varsa en azından bir yarım saat bunu yapın. Düşüncelerin zihnimden gelip geçmesine izin vereceğim. Şu anda evet. Neyiz? Hiçbir şey gecikmedik. Hazırlık dönemindeyiz. Gecikme değil, hazırlık dönemindesin. Sen kendini gecikmiş zannediyorsun. Oysa Allah seni bir şeylere hazırlıyor. Sen sanıyorsun ki hayat durdu. Hayır, hayat seni güçlendiriyor. Dünün yaralarını taşırken yarının kapılarını açamazsın. Bugün için 3 tane güç kararı alalım. Hı? Ne diyorsunuz? Bence 3 güç kararı. Bu cümle bugüne damga vursun. Şu anda söyleyeceklerim. Sen benimle birlikte karar alıyorsun şu anda. 3 karar. Birinci karar. Kendime ihanet etmeyi bırakıyorum. Kendime ihanet etmeyi bırakıyorum. Birinci karar. Kendime ihanet etmeyi bırakıyorum. Birinci karar. Kendime ihanet etmeyi bırakıyorum. İkinci karar. Bana ağır gelen yükleri de bırakıyorum. Bana ağır gelen yükleri de bırakıyorum. Bana ağır gelen yükleri de bırakıyorum. Üçüncü karar. Gücümü Allah'ın izni ile izin verdiği yerlere akıtıyorum. Gücümü Allah'ın izin verdiği yere akıtıyorum. Gücümü Allah'ın izin verdiği yere akıtıyorum. Evet.
Benimle birlikte tekrar edin. Buraya da yazabilirsiniz. Bu beğendiklerinizden üçünü de ya da birini de ben canlı yayını kaydettikten sonra yayının altına da yazabilirsiniz. Anlaşıldı mı? Kendime ihanet etmeyi bırakıyorum. Bana ağır gelen yükleri bırakıyorum. Gücümü Allah'ın izin verdiği yere akıtıyorum. Evet. Ve küçük adımlar atmaya başlayacağız ve büyük kader değişimleri yaratacağız. Küçük adımlarla büyük kader değişimleri, küçük adımlarla büyük kader değişimleri, küçük adımlarla büyük kader değişimleri. Bir adım atarsın, bir mesaj atarsın, bir kapı çalarsın ve kaderin değişir. Bir adım atarsın, bir mesaj atarsın. Düşün bakalım bu sana ne çağrıştırıyor? Şimdi söylediklerim şu anda bugün sende neyi çağrıştırıyor? Bir adım atarsın, bir mesaj atarsın, bir kapı çalarsın ve kaderin değişir. Evet. Hiçbir mucize arkadaşlar büyük başlamaz. Büyük mucizeler küçük adımların sabrından doğar. Bunu unutmayın. Geriye dönüp bir bakın. Bir arkada emek süreci vardır. Hiçbir mucize büyük başlamaz. Büyük mucizeler küçük adımların sabrından doğar. Ve eğer vazgeçmezsen kader karşında pes eder. Hani bazen olumsuz kaderlerle doğduğuna inananlar var ki doğru olabilir. Harita o kişinin ruhsal gelişimi için bayağı zorlu çizilmiş olabilir. Bu dünya alemine gelmeden önce pek çok sınavı yaşamak için taahhütte bulunmuş olabiliriz. Ama bunu yolda değiştirebiliriz. Tamam mı? Ve bil ki sen sana yazılmış kaderi bile pes ettirebilirsin. Evet, şu anda Türkiye'de saat kaç?
Neresi ileriydi, neresi geriydi? Ona göre devam edeceğim. Onu 5 geçiyor. Peki ben geri miydim, ileri miydim? Şu anda. Türkiye'de 10'sa Mısır'da 9 mu? Bakayım. Burada evet 9'u 6 geçiyor. Orada 10'u 6 geçiyor. Evet. Bak insanlar sabahın 9'unda havuzun başını doldurdular, biliyor musun? İşte bir şekilde yaşamdan keyif almak için buradalar. Karşımda, tam karşımda muhtemelen 88-90 yaşında bir teyze var. Pembe fuşya bir bikini giymiş. Bedeninde sarkık yerleri var. Hiç umurunda bile değil. Şezlong'a uzandı, kollarını açtı, hayata kendini açtı. Yaşamdan keyif alıyor pembe fuşya bikinisiyle. Ben de böyle olmayı düşünüyorum. Buruş buruş, kırış kırış da olsam, sarkık dökük, neyse artık neye dönüşeceksen. Belki şu anda yapay zeka, tıp, estetik ilerliyor. 10 yılda çok şey değişecek diyorlar. 10 yıl kendinizi muhafaza etmeyi başarırsanız olduğunuz halinize kalma ihtimaliniz de yüksek diyorlar. Ama şu anda o teyzenin o kendine özgüveni, size bunu kopyalayıp gönderiyorum. Teşekkür ederim Fatmacığım. Sabah 7'de yayın açsam gelir miydiniz? Hı? Sabah 7 daha mı iyi? Sabah 9, sabah 7 mi daha iyi? 9 çok ara bir saat mi? Yıllardır yapıyorum ama her şeyi aşmış teyze, değil mi? Evet. Gelirim. 7 süper olur. Teşekkür ederim ablan Gezgin. Bugün günlerden hangi rengim bilmiyorum ama bugün şey yaptım. Listeye bakmadan bavulumda olan çekildiğim renge şöyle enerjisel olarak takip ettim. Mısır'dayım ya, değişik. Belki de doğru rengi bulmuşumdur. Hı? Acaba hangi enerji, hangi?
Bugün neydi benim kişisel rengim ne? Evrensel renk ne? Kişisel rengim ne? Peki bir şey daha söylemek istiyorum. Hal olmakla ilgili bir şey söyleyeceğim. Hayat seni değil, sen hayatı yönlendiriyorsun. Bunu unutma. Bugün burada bir söz veriyoruz. Benimle birlikte ver. Hayat seni değil, sen hayatı yönlendiriyorsun. Ve benimle birlikte bir söz vermeni istiyorum. Ben artık yeni bir ben olmayı seçiyorum. Gücümü geri alıyorum. Benim yolum açık, benim kaderim berrak. Bitti. Son cümleyi kuruyorum. Kahvaltıya gitmeliyiz diyor arkadaşım, bekletmeyeyim. Ben artık benimle birlikte söyler misin? Bugün yeni bir karar alıyoruz. Tatlışkom, canım yoldaşım. Yol arkadaşım çok keyifli, şu şu. Dün etiketledim, gördünüz. Birlikte hayattan yemeği içmeyi çok seviyoruz. Yeme zevkimiz uyuyor, gezme zevkimiz uyuyor. O benden daha çok geziyor. <laughs> İşi gereği kıskanıyorum onu, arada takılıyorum. Ondan sonra hadi bakalım. Ben artık yeni bir ben olmayı seçiyorum. Gücümü geri alıyorum. İnsanlar saat 7'yi daha uygun görüyor. Ve ben de yeni çalışma planımı da 9'u. Çünkü 9 beni de bölüyor arkadaşlar. Son dönem geçmişte uyuyordu. Pandemide uyuyordu. Pandemi sonrası da uyuyordu. İdare ettim uzun bir süre ama 9 beni, yani seanslarımı onda başlatmak zorunda kalıyorum. Ondan sonra bir yere gideceksem 9'da yayın, 10'da o oluyor, şu oluyor derken, yani yapabildiğim kadarıyla daha çok 7'de yapmaya çalışacağım. Belki haftanın 3 günü 7'de, 2 günü 9'da yaparım. 9'da olanları da kaybetmek istemiyorum. Evet. 3. Bilgilerinizi aldım, kabul ettim. Herkesi onurlandırıyorum benimle paylaştığınız bilgiler için. Evet, sabah canlı yayınlarını 7, haftada birkaç gün 7, haftada 1-2 gün. Böylesi daha hafif geldi. Hani her gün 7 değil de her iki tarafa hitap etmek için. O günleri belirleriz, söylerim. Uyanlar gelir, tamam mı? Şimdi kapanışı yapmadan önce benimle birlikte söyleyin. Gerçekten bir karar alalım. Size buradan çok güzel bir enerjiyle bunu gönderiyorum. Ben artık yeni bir ben olmayı seçiyorum. Gücümü geri alıyorum.
Benim yolum açık ve benim kaderim berrak ve kaderim beni olabileceğim en mutlu halime götürüyor. Evet, anlaştık mı? Ben artık ben olmayı seçiyorum. Ben artık ben olmayı seçiyorum diyorum. Eğer sen vazgeçmezsen, devam edersen, nasıl bir kader yazılmış olursa olsun, kaderinin olumsuz tarafları varsa yazılım programında seni ruhen geliştirmek için orası da inan ki pes eder. Ve size şöyle güzel tatlı bir manzarayla veda edeceğim. Sonra deniz kenarına gittiğimizde güzel bir manzara olursa, kısa da olsa bir olumlama, buranın enerjisiyle, yüksek enerjisiyle güzel bir şey açabilirim size. Çok güçlü, çok güçlü sözcükler, söz yaratırla sizin için meditasyon sırasında, evet bugün telefonlara bakmayacağım dedim, yalan oldu. Telefonlara bakmayacağım. Kesinlikle telefon, mesaj hiçbir şey kabul etmiyorum. Hiçbir şeye bakmayacağım. Kendime odaklanacağım. İyice meditatif olacağım ve o meditatif halimle ruhen gelen, ilhamla gelen sözcükleri bir yere not edeceğim. Ve o not ettiğim akışta gelen müthiş yaratım gücü güçlü cümleleri birlikte yeni anlaşma yapmak için uygun olan enerji akışında uygun olan yerde açacağım ve birlikte yapacağız. Takip edin. Hikayeleri de takip edin. Hikayede belki saatini duyururum. Eğer o saat gelirse, tamam mı? Hadi bakalım. Bay bay. Sizi seviyorum. Lütfen yayının altına yayında akılda kalan kararlarınızı yazın. Öpüyorum.